Bizim de dikkatimizi çekti değil mi Hülya Hanım?
Ben lahana sarmasını çok severim zaten.
Pasta gibi olacak deyince, değil mi?
Ama bu çok kolay.
Yani artık zahmetsiz olan kısmını özellikle gösteriyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Yapamıyorum demeyin, yapılmayacak hiçbir şey yok. İşte bakın sevgili ustalarımız en pratik haliyle sizler için uygulamalar yapıyorlar. Bu tarifleri kaçırmayın diyoruz. Evet,
Bu tarifleri aslında bir yerde biriktiremiyor musunuz mesela kanalda?
ustamız çalışıyor işte, Erdoğan ustamız, değil mi?
Öyle mi? Var mı öyle bir şey?
Bu tarifler yakında.
Tariflerimizi de nasip olursa bir yeni site oluşturuyoruz. O sitede bütün misafirlerimize, bizi seyreden misafirlere yönlendireceğiz.
Ha, çok güzel olur. Mesela bunun fotokopisini almak isterim ben. Hem limon şokola çok kolay.
Evet.
Ondan sonra hem bu çok kolay.
Kolay, pratik.
Evet.
Bunların hepsi Erdoğan ustamla bizlere artık yeni kurduğu siteyle birlikte de sevgili izleyicilerimize çok rahat ulaşabilecekler tariflere.
Evet.
Önümüzdeki, hemen parantez açmak istiyorum. Önümüzdeki süreçte ise hanımlar ya da beyler diyelim artık, herkes seyrediyor çünkü bizi. Hedefimde 10-15 dakikada sağlığımızı bozmayacak şekilde yemek pişirmenin en pratik yollarına, yani 10-15 dakika yemeği yaptım diyebileceğimiz tasarımlarla geleceğim seyircilerin karşısına.
Çok güzel.
Bizi izlemeye devam etsinler.
Evet. Çalışan kadınlar için, bekar beyler için olabilir ya da çalışan beyler için.
Evet. Evet, evet. Artık herkes.
Herkes için pratik tariflerle Erdoğan ustamız yine sizlerle de paylaşacak bu tarifleri. Evet,
Ayşe Hanım da bir blog açmış galiba.
Ayşe Hanım bloğu var. Tabii bayağıdır var.
Evet.
Epeydir var.
Ben yeni gördüm şeyi. Akşam baktım. Blog açmış.
Yakında kitabı çıkacak Ayşe Hanım'ın ya.
Çok güzel.
Destekliyoruz, çalışsın istiyoruz, yapsın istiyoruz.
Evet, evet. Ben de istiyorum gerçekten.
Hayırlısıyla bakalım. Evet, Diyalog Psikolojik Danışmanlık Merkez Kurucusu Psikolog Hülya Soydan'la sohbete devam ediyoruz. Konumuz aldatmak ama bir telefonumuz var. Hemen bir alo diyelim. Alo, merhaba. Alo,
Alo.
Merhaba.
merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ben Hülya Hocam'a bir sorum olacaktı ama gerçi sorudan öte bilgi almak amaçlı aradım ben sizi ama 6 yıldır antidepresan kullanıyorum hocam.
Buyurun.
Hı hı.
Bu 6 yıl süreci içerisinde gittiğim doktorlar çocuk sahibi olamayacağımı, katı suretle bu ilaçları kullandığım süre içerisinde hamile kalmamam gerektiğini, onun yanı sıra siz bilirsiniz beyin filmleri istenildi benden damar tıkanıklığı olup olmadığına, çünkü fiziksel olarak da ciddi anlamda yıprandım.
Hı hı.
Bunun yanı sıra titremelerim var. Sabah kalktığımda özellikle kasılmalarım, dişlerimde kırılmalar. Evliyim ve bu benim evlilik hayatımı da ciddi anlamda etkiliyor ve verilen ilaçları takriben kullanıyorum biliyorsunuz. Onlar saati saatine kullanılması gereken ilaçlar.
Evet.
Bunları da kullanmama rağmen herhangi bir ilerleme göremiyorum. Yani ufak bir olaydan etkilenip tekrar başa dönebiliyorum.
Peki teşhis ne?
İşte bir de enteresan, ben size bağlanmadan önce de bunu belirttim oradaki arkadaşlara. 6 yıl süresi içerisinde abartısız belki 10 tane doktora gittim. Yani iyi kötü diye nitelendirmeyeceğim ama işte devletinden özeline kadar, tıp merkezlerinden polikliniklerine kadar ama bunun yanı sıra hiçbir şekilde bana işte sizin hastalığınız şu, anksiyetedir ya da depresyondur ya da başka bir şeydir diye nitelendirilmedi. Sadece bir gittiğim bir doktorum vardı. O bana dedi ki sen böyle devam edersen senin ilerideki yaşamın çok zor. Neden diye sorduğumda bana Alzheimer hastası olabilirsin. Yani buna çok elverişli bir rahatsızlığın var diye belirtti. Ama bu ne kadar doğrudur ya da herhangi bir açıklama olmadı.
Psikiyatriste gidiyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, gidiyorum ve salı günü yine randevum var. Yani aksatmamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar ama yani biliyorsunuz siz de.
Evet. Şimdi bu ilaçları zaten kontrolsüz kullanmak çok yanlış. Artık şimdi herkes birbirine sigara ikram eder, şeker ikram eder gibi antidepresan ikram ediyor. Bu doktor kontrolünde kullanılması gereken şeyler. Onun için lütfen tetkiklerinizi, tahlillerinizi ve görüşmelerinizi ihmal etmeyin. Doktorunuz ne derse onun üzerine ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın ama hamilelik düşünüyorsanız bunu da doktorunuza açıklayın. Çocuğunuz var mı?
Hayır, hiç yok. 40 yaşındayım ve doktorum bu ilaçlarla birlikte hamile kalırsam eğer özürlü çocuk sahibi olabileceğimin çok yüksek olduğunu belirtiyor. Hatta yani ölü doğum yapabileceğimi, özürlü çocuk sahibi olabileceğimi, yani çok ciddi yanlışa düşeceğimi ve kesinlikle böyle bir şeye kalkışmamam gerektiğini belirtti.
Hı hı.
Hocam bir de şöyle bir sıkıntım var. Ben geceleri ciddi anlamda uyuyamıyorum. Yani bu hani uykum gelmiyor, şu bu değil. Uyuyamıyorum. Sabah saat 8, 8.30 kalkıyorum. Gece 3.30-4'e kadar da ayaktayım. Yani uyuyamıyorum.
Lütfen bunların hepsini not alın.
Başım ağrıyor artık uykusuzluktan.
Unutursunuz gittiğinizde doktora, not alın. Ya mesela 2 gün sonra gideceğim dediniz. Mutlaka not alarak doktora gidin ve bunları anlatın.
Evet.
Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bunu da söyleyin. Ya ben çocuk sahibi olmak istiyorum, bu ilaçları kullanmam gerekiyor mu? Yok kullanacaksam hiçbir çocuk sahibi olamayacağım. Çünkü yaşınız da 40. Hatta eşinizle birlikte gidebilirsiniz buna.
Evet.
Ve o kararı ya bu ilaçları kullanarak devam edeceksiniz veya birlikte vermeniz gerekiyor. Doktorunuzla birlikte vermeniz gerekiyor. Mesela benim de benzer bir şeyim var. Tansiyon hastasıydım ikinci çocuğumda.
Evet, geçmiş olsun hocam.
Ama bu riski göze aldık. Sağlıklı bir doğum yaptım. Ama böyle bir şey yoktu tabii ki. Yani zeka özürlü olur, engelli olur gibi bir şey yoktu. Sadece benim sağlığım için risk vardı. Ben riske girdim ve doğurdum. Ama tabii ki bile bile lades olmaz. Kesinlikle böyle bir şey varsa o zaman bu ilaçları kullanırken hamile kalmanız bir cinayet olur zaten. O çocuğa da yazık, size de yazık.
Ama çocuk sahibi olmamayı mı düşünüyorsunuz bu ilaçları kullandığınıza göre ve düzenli kullanacağınıza göre?
Hayır. <clears throat> Pardon, ben ilaçları bıraktığım zaman mesela hiçbir sosyalleşemiyorum asla. Şöyle söyleyebilirim, telefonumun sesi dahi kısık. Asla hiç kimseyle hiçbir şekilde iletişime geçemiyorum.
Hı hı.
Sürekli yalnız kalmak isteyen biri oluyorum. Bunu da denedim çünkü yani nasıl bir şey bırakacak, ben de iz bırakacak diye ciddi bir yani nasıl yaşam kaybı oluyor, öyle diyelim. Sosyalleşemiyorum, hiçbir işimle ilgilenemiyorum, hiçbir dostluklarım, arkadaşlıklarım olmuyor. Asla kabul edemiyorum hiçbir şeyi.
Hı hı.
Ama şimdi ilaçları kullandığım zaman bunların hepsi normale dönüyor yavaş yavaş zamanla. Ama onun yanı sıra dediğim gibi çocuk sahibi olamıyorum. Ama hocam bir de şu gerçek, yani çok özür dileyerek belirteceğim, samimiyetinize dayanarak söylüyorum. Gittiğiniz doktorlar sizi karşınıza alıp ya sizin zorunuz ya da işte sizin probleminiz gerçek anlamda nedir diye bir soru yönelttikten sonra bana tedavi uygulamıyor. Yani gidiyorsunuz ve siz işte rahatsız olduğunu belirtiyorsunuz, psikolojik diye bir şey damga vuruluyor ve buna yönelik bize ilaçlar veriliyor. Ama bunu tabii tenzih ediyorum kesinlikle, bunu yani kesinlikle tenzih ediyorum.
Biz ilaç kullanmıyoruz zaten.
Her doktor böyle değil.
Hı hı.
Yani onun için belirttim, özür dileyerek tekrardan söylüyorum ve ben bunlarla sanırım karşılaştım birkaç kez.
Rica ederim.
Karşılaştığım için de tabii biliyorsunuz bu rahatsızlıklara daha çok inanmak gerekiyor. Bu doktorunuz da olsa, sosyal çevrenizde olsun, aile çevrenizde inanmanız gerekiyor ki tedavi sonuca varsın.
Tabii güvenden bahsediyoruz. Doktora güven de çok önemli.
İşte kesinlikle ve ben şey oldum bir ara, inanır mısınız doktor arayışına girdim hocam. Yani duyduğum her doktora gittim ve bakıyordum doktorun yüzüne. Ya evet işte bu şahıs işini iş için yapıyor. Çünkü bazıları saatine bakmış, ben bir tanesi saatine baktığımda benim bütün dünyam orada kararmıştı.
Hı hı.
Yani çünkü biliyordum ki o saati doldurup benden kurtulmanın derdindeydi. Yani böyle şeyler yaşıyorum ama aşamıyorum açıkçası.
Türkan Hanım. Türkan Hanım.
Aşmak istiyorum ama aşamıyorum.
Türkan Hanım, size şunu sormak istiyorum. Bu yaşadığınız problemler tabii ki eşinizle de problem yaşamanıza sebep oluyordur.
Buyur hocam.
İletişimde de problemler oluyordur. Sonuçta devam eden bir evlilik var. Sanıyorum ki onda da sıkıntılar yaşıyorsunuz. Doğru mu düşünüyorum?
Evet. Yani şunu belirteyim, eğer benim eşim anlayışlı biri olmasaydı, ben şahsen kendi adıma söylüyorum, herhalde şimdiye kadar ben boşamıştım.
<laughs> Siz boşamıştınız.
Evet.
<laughs>
Yani hayır, yani benim eşim hasta olsaydı, yani düşünün o kadar çekilmez oluyorsunuz ki o konumda. Yani şahsen ben dayanamazdım herhalde. Yani düşünün o kadar çekilmez oluyorsunuz.
Ne kadar mutlu, ne mutlu size ki seviliyorsunuz ki yani hani siz bile bazen diyorsunuz ki hani ben bile katlanamazdım aslında.
Evet.
Ne mutlu ki seviliyorsunuz ki insanlar sokaklarda neler neler yapıyorlar, değil mi?
Kesinlikle. Ama iş...
Evet. Şöyle yapalım Türkan Hanım. Siz şimdi bu kontrolünüze gidin veya gitmeden beni arayın.
Buyurun hocam.
Nasıl isterseniz. Cep telefonumu alın lütfen şeyden, gerekli yönetimden, rejiden.
Rejiden alsınlar.
Beni arayın. Daha ayrıntılı bir konuşalım. Gerekirse doktora gittikten sonra da neler oldu paylaşalım. Ona göre bir çözüm yolu bulmaya çalışalım, olur mu?
Hülya Hocam çok memnun olurum. Gerçekten çok memnun olacağım. Çok
Tabii ki.
Türkan Hanım çok çok
teşekkür ederim ilginize. Çok
Tabii ki lütfen.
teşekkür ederiz.
teşekkürler. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Lütfen
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
telefon numarasını alın. Rica ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
İyi günler.
Çok sağ olun, hoşça kalın. Evet, aslında bir sorun bir başka sorunu doğuruyor, daha da büyümesine sebep oluyor.
Evet, evet, evet.
Yani çocuk sahibi olamamak daha çok insanı depresyona sokuyor.
Hı hı.
Gittikçe iş içinden çıkılmaz hale geliyor aslında.
Tabii. Bir kısır döngü haline geliyor. Şimdi bir 40 yaşında bir bayan artık çocuk sahibi olmak için az bir zamanı kalmış.
Evet.
Dolayısıyla bir an önce ilaçları kesip onun etkilerinden kurtulup hamile kalması lazım. Aslında doktora soracağı şeylerden bir tanesi şu Türkan Hanım'ın. Ondan sonra ben 9 ay doğum süresince bunu taşıyabilir miyim? Yani ilaçları kullanmadan bu süreci geçirebilir miyim?
Hı hı.
Bunun bebeğime bir etkisi olur mu? Bütün bunları bir konuşmak lazım. Yani ayrıntılı ve süresi biraz uzun olan bir seans olması lazım. Ama ne yazık ki psikiyatristlerimiz o kadar yoğun ki işte 5 dakikada ilaç yazmak durumunda kalıyorlar.
Şimdi
İşte bu performanstı bilmem neydi, bunlar da biraz zorluyor tabii ki.
artık.
Arkadaki insanlar daha devam ediyor mu diye kapıyı çalıyorlar. Öyle olunca da aslında pek çok yere gittim de diye bahsediyor.
Evet.
Ama burada Türkan Hanım'ı dinleyecek, ona empati kurarak onun için bir şeyler yapacak birisi lazım.
Şimdi ben her zaman şunu söylüyorum, siz de eminim ki katılırsınız. Yani mantığımız devrede olduğu sürece, bilincimiz açık olduğu ve kendimizde olduğumuz sürece sorunları bizim aşmamız çok daha kolay.
Hı hı.
Yani çok çıkılamaz hallerde evet ilaç tercih edebiliriz. Ben çok aşılmaz sıkıntılarda bile hiç ilaç tercih etmedim. Ha, alternatif değil mi? Tabii ki alternatif. Psikiyatristlerimiz de bunu yazarken onun boyutuna bakarak yazıyorlar muhakkak.
Tabii ki, tabii ki.
Yani hani ilaç yazmış olmak için yazdıklarını düşünmüyorum ama bence tek eksik şu, izleyicimizden de anladığım kadarıyla ki her hastalıkta aslında bu böyle, hikayesi dinlenmiyor.
Hı hı.
Kişinin o hikayesi, öyküsü dinlenmiyor.
Zaman yok çünkü. Zaman yok.
Ama sizinle psikologlarımızla aslında konuşarak olayın derinine ya da geçmişe daha kolay dokunarak ya da orada çözerek daha kolay sağlayabiliyoruz ayırdığınız zamandan dolayı.
Hı hı. Hı hı. Evet, şimdi biz en az 45 dakika, 1 saat, genelde benim 1 saattir seanslarım. Bu süre içinde biz sürekli hastayla birebir ilgileniyoruz. Hasta değil aslında, bizimkiler danışan. Hasta olanları psikiyatristler bakıyor.
Evet. Evet.
Mesela bana bir psikiyatrik vaka geldiğinde, daha önce de hep bunu söyledim.
Evet.
Ben onu almam. Neden? Birinci seansta aldığım ve psikiyatrik bir vaka olduğunu gördüğüm zaman ondan sonra en azından bir psikiyatristten ondan sonra bir destek isterim. Derim ki burada benim sizinle ilgili şu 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 kaygılarım var. Çünkü teşhis koymak psikiyatristin işidir. Teşhis koymak benim işim değildir.
Evet.
Bir psikiyatriste gidip ilaç kullanmanız gerekip gerekmediğini bir anlayalım.
Önce bir onu bir ekarte edelim. Yanlış bir şey yapmak istemem. Çünkü davranışlarla pek çok şey düzeltilebiliyor.
Evet.
Ama eğer psikiyatrik bir sorun varsa orada ve altta yatan bir neden varsa bunu psikiyatri kontrolünde götürmek lazım.
Evet.
Ondan sonra birlikte götürelim diyorum. Aslında olması gereken bu.
Evet.
Yoksa tek başına bir psikiyatrin, bu hanımın mutlaka bir psikoloğa ihtiyacı var. İlacını alacak gerekirse ama bir psikologla da devam edecek. Çünkü çok dolmuş. 6 sene.
Aslında birbirini destekleyen özellikleri kullanması lazım.
Evet, birbirini destekleyen bir şey, bir ekibin içinde yer alması gereken bir durumda. Ama nedense psikologlar ne devlet tarafından destekleniyor, ne şey yapıyor. Bizim bir odamız bile yok mesela.
Evet ya, bir odayı kurun artık Hülya Hanım.
<laughs> Geçen sefer çok komik yani, bakkallar odası var. Ondan sonra ne bileyim çiçekçiler odası var, fırıncılar odası var.
Fırıncılar odası var.
Yani küçümsemek için söylemiyorum.
O kadar şey vaktiniz yok herhalde.
Bütün meslek gruplarında var. Hayır, nedense engelleniyor. Nedense psikologlar odalaşamıyorlar.
Evet.
Yani pek çok çaba harcanıyor. Ama tabii ki bizim devreye girmemizle bazı şeyler engellenecek, ilaç kullanımları azalacak.
Değişecek mi?
Pek çok şey böyle insanlar 6 sene ilaç çok uzun bir süre.
Çok uzun bir süre.
Bu 6 sene ilaç kullanıyor ama bir yararını görüyor mu?
Evet.
Ondan sonra tabii ki izleyicimizin de burada bazı hataları var. Değişik doktorlara gidiyor. Yani bir doktorun şeyinde, tedavisinde devam etmek lazım. Yani neydi, ne oldu, ne kadar gelişim gösterdi, ilacımı değiştirmek lazım. Yoksa kesmek mi lazım? Bunu sürecini gören bir doktor ancak belirleyebilir.
Evet. Hülya Hanım, çok derin bir konu aslında bu.
Çok.
Psikiyatristler ve psikologlar danışanlar için doğru kişileri bulma çabası aslında bununla olmuyor ya, yapamıyoruz bununla deyip diğerine, diğerine, diğerine geçme.
Evet. Hı hı.
Herkesin kendine göre farklı teknikleri var, farklı ilaçlar var.
Evet.
Her ilaç sonuçta kimyasal madde vücudumuza giriyor. Daha büyük hasarlar da bırakabiliyor.
Ve bana en çok sorulan şey şu: Hülya Hanım, ne olur beni bir de psikiyatriste göndermeyin, siz bir ilaç söyleyiverin. Diyorum ki bakın o benim işim değil. Ondan sonra ben tıp doktoru değilim, ben psikoloğum. Ondan sonra o psikiyatristin işi. Ondan sonra ben onun sınırlarına giremem. Herkes sınırlarını iyi bilmeli.
İşte biz de leblebi gibi sonra <laughs> millete ilaçlar dağıtıyoruz.
Evet.
Ay bunu iç rahat uyursun diyebiliyoruz. Bu da çok önemli.
Komşum verdi diyor. Nasıl komşunuz verdi? Yani komşunuzun bedeniyle sizin bedeniniz aynı değil ki. Belki sizin tansiyonunuz var. O komşunuzun verdiği şey sizin tansiyonunuzu fırlatacak.
Hülya Hanım, biz birbirinin gözlüğünü takan bir milletiz. O yüzden çok da yadırgamıyorum aslında. Hülya Hanımcığım, aslında aldatmanın özünde eşlerin birbirlerini aldatmalarından bahsettik. Aldatmanın özünde herhalde en önemli kurallardan, nedenlerden biri cinsellik. Buna bir 15 gün sonra artık değinelim.
Evet, değinelim.
Maddelerine girelim artık.
Evet.
Huzurla başlayıp cinsellikle devam edelim.
Önce huzur diyelim, sonra cinselliğe getirelim.
Evet.
Peki, Diyalog Psikolojik Danışmanlık Merkez Kurucusu Psikolog Sayın Hülya Soydan'la yine güzel bir sohbet ettik ama gene süre yetmedi bize. Şimdi kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık, iyi ki geldi. Bilgilerinden, tecrübelerinden de faydalandık. Şimdi gündemin en sıcak haberlerini alabilmek için Ege Haber'e bağlanıyoruz. Sonrasında Hayat Sevince Güzel devam edecek.